Hayır, düşünün ki
Efendim bir sey- seyircimiz Sayın Haldun Demirok yazmışlar. Demin on iki adaları İsmet Paşa Hı. niye verdi diyen seyircimiz. Efendim on iki adanın elimizden çıkması on sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki İtalya ile imzalanan Uşi <clears throat> Anlaşması. E, Haldun Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. E, bir şurada enteresan bir soru var. Sayın Yusuf Ahıskalı. Efendim güzel program için sizlere teşekkür ederiz. Biz, biz de teşekkür ederiz efendim dinlediğiniz için. Bir zat, Allah aşkına şu mu deme, bir Sultanahmet tüccarı.
Tamam.
Efendim ee, televizyonda bir programa katılmış. Demiş ki ee, Lozan görüşmelerine katılmak için giden İsmet Paşa ile yapılan bir konuşmada halifeliği kanımızın son damlasına kadar savunacağız gibi bir söz söylediğine ama Lozan'a verilen arada halifeliğin kaldırıldığını biliyoruz. Yanlış biliyorsunuz, söyleyeceğim şimdi.
Lozan kaç yok?
Atatürk'ün hakkında evet. Devlet başkanının halife olması ve bizde kalması gibi bir fikir olduğunu e, işte bu Sultanahmet Tüccarı da bir programda dillendirmiş. Efendim, Lozan'ın imza tarihi yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz,
yirmi üç.
yirmi.
yirmi üç.
hilafetin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart.
sekiz ay var. sekiz ay var. sekiz ay var.
sekiz ay sonra.
yirmi sekiz ay.
Lozan'a verilen ara o şeyden sekiz ay önce, imzadan sekiz ay önce de ikinci e, toplantıda da e, anlaşmaya varılır.
Evet.
Yani uydurmasın hiç kimse. Yok hilafeti kaldıracaktı, İsmet Paşa şunu yaptı da. Kardeşim Lozan bin dokuz yüz yirmi üç, hilafetin kalkması yirmi dört. Yani ve bunlar tarihçi diye ortada dolaşıyor.
Hayır, dolaşması önemli değil.
Ha, bu lafı eden, hayır, hayır.
Hayır hayır. Buradaki en, en büyük problem
Yusuf Bey'in gibi, Yusuf Bey gibi e, bazı seyircilerimizin de kafasını karıştırıyor.
ya seyirciyi bırak, biz öğrencilerde canımız çıkıyor. Şimdi okumuş geliyor çocuk. Ortaokul, liseden kitap, bu kitap, bu tür kitapları. Şimdi bunu karşısında siz tarihi belli bir objektifiteyle anlatıyorsunuz. Yani e, kendiniz zaman ve mekandan soyutlayamıyorsunuz ama orada anlatırken e, böyle herkesi sıfır hatalı devlet adamlarını görmek istiyorlar.
Evet, maalesef öyle bir anlayış var yani.
Yani işte Fatih'in e, bir evliya şeklinde ulu bir kişi. Abdülhamit öyle görmek istiyor. Şimdi burada öğrenciyle belli bir çatışma yaşanıyor. Mesela bizim en büyük sıkıntılarımız biz çekiyoruz. Yani burada ve belli bir süre sonra çocuklar özellikle bunu kaynaklara inerek okumaya başladıklarında anlıyorlar. Fakat herkes bize gelen talebeler kadar şanslı değil. Yani özellikle maalesef e, ben birçok yerde ona rastlıyorum. Yani burada ve şu anlaşılamıyor. E, tarihte yaptığımız hataların farkına varamıyoruz. Yani tarihin en önemli faydalarından biridir tabii.
Tarih şanlı tarih değil sadece.
Yani e, burada e, devlet adamlarına, yani geçmişteki ve günümüzdeki hiç kimse e, aşağılayamaz, hakaret edemez. Bu ayrı bir şey.
Bak Hakan Bey de yazmış.
Ama aynı şekilde ullayamaz da.
Yanlışları da görmek tabii ki kesinlikle gerekir yani.
Evet, şimdi e, efendim Sayın Hakan Balcı. Diyorlar ki evet geçici olarak İtalya'ya bırakılmıştı Uşi Anlaşması. Geçici değil efendim. Kalıcı olarak bırakıldı. Uşi Anlaşması'yla. Daha sonra Lozan'da sürekli olarak verilmiştir. Teyit edildi. Lozan'da o teyit edilmiştir.
Birçok mesele teyit ediliyor.
Çünkü Uşi Anlaşması sırasında, İtalya'nın o işgali sırasında bir e, Hakkı Paşa var sadrazam, bir hamakat.
Evet, <clears throat> Balkanlardan
Şeyler, efendim İtalyanlar Libya'ya çıkıyorlar. Sadrazam Paşa İtalyan seferiyle pokerde o gece. Burada.
ve eski İtalyan seferi üstelik iyi, iyi tanıması lazım İtalya'yı yani.
Evet. Yani ve eski Roma Büyükelçisi bu adam.
E, bunu, yani
Ya bizim elçilerimiz çok iyi tanıyor.
Bir hamakat. Şimdi diyorlar ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalya Türkiye'yi adaları geri alması için haber göndermiş.
bir de Asım Bey vardır öyle Balkanlarla ilgili.
İnönü bunu reddetmiş. Yahu do- dolaşan bir söylenti doğru mudur efendim?
bin dokuz yüz kırk üç yılında.
Evet, söylenti palavradır. Siz Allah korusun savaşa girdik biz. Bilmem ne ülkesine haber, Yunanistan'a haber gönderip ya şu Gökçaylara, Bozcaada'yı da sen al der misiniz ya? Palavra.
Hayır, buradaki önemli meselelerden birisi şu. Ee, Amerikalılar ve İngilizler Türkiye'yi savaşa sokmak istiyorlar kırk üçlere kırk dörtlere. Biz savaşın son günlerinde giriyoruz. Savaşa belki daha önceki dönemlerde girilmiş olsa e, bazı şeylerde talebiniz olabilir. Ama Türkiye İkinci Dünya...
Bitmişti, bitmişti.
Hayır, girmiyor Türkiye, savaşa girmiyor.
Zırnık verilmedi.
Yani yalnız Almanya zaten e, İtalya değil Almanya'nın işgalinde on iki adalar. O bin dokuz yüz kırk üç yılında Almanya'nın işgalinde.
Hı hı.
Evet, Alman işgalinde.
Almanya çekilirken e, orada yaşanan bir takım şeyler var. Fakat o uzun bir meseledir yani. <clears throat>